Herkese merhaba. Bugün uyku eğitiminin ilk videosu olan uyku rutinlerini konuşacağız. Uyku rutinleri bizim için en önemli parçası. Çünkü uyku eğitiminde eğer uyku rutinleri sağlamazsak bebek yatağa geçeceğini ve uykuya geçmesi gerektiğini bilemez. Bizim buradaki amacımız ilkokul bilgilerinizi hatırlayın. Aynı Pavlov'un köpeğindeki gibi bir koşullanma sağlamak ve belli koşullar yerine gelince çocuğun da uykuya geçeceğini anlaması için bu koşullar mutlaka mutlaka sağlanmış olması gerekiyor. Her çocuğun koşulları kendine hastır. Aylara göre değişebilir. 4. aydaki bir çocuk için uyku rutini masal anlatmak, ninni söylemek, başının sıvazlanması olabilir. 6. aydaki bir çocuk için kitap okunması, üstünün değiştirilmesi, dişlerinin fırçalanması da olabilir. Burada önemli olan uyku rutininizdeki ne olduğundan çok düzenli olarak hep aynı uyku rutinine sahip olmak. Gerekiyorsa her gün aynı kitap okunmalı veya aynı masal anlatılmalı, aynı ninni dinlenmeli, aynı dua okunmalı. Siz nasıl derseniz önemli olan şey çocuğun adapte olabileceği ve sabit, stabil bir şey olması. İkinci olarak uyku rutinlerini çok uzun veya çok kısa tutmamamız gerekiyor. 15 dakika ile 30 dakika arasında bu rutinleri sağlamamız gerekiyor. Eğer 15 dakikadan kısa sürede uyku rutininizi meydana getirirseniz çocuk uykuya henüz hazır olmayacak, mayışmayı sağlamamış olacaksınız ve bu da çocuğun uykuya geçişini zorlaştıracaktır. Eğer 30 dakikadan uzun tutar, çocuk fazla mayışmış olabilir ve uykuya geçiş aşamasını zaten tamamlamaya yaklaşmış olabilir ve yanlış bir koşullanma sağlamış olabiliriz. Bu yüzden uyku rutinlerimizin dakikasına ve her zaman aynı olmasına mutlaka çok dikkat ediyoruz. Ancak uyku rutinlerimizi yatakta, yatar pozisyonda veya siz de onunla yatarken yapmıyoruz. Eğer böyle yaparsanız bu sefer de uyku rutininize karşı bir destek oluşturacaktır ve bebeğinize o amaçladığımız yatır çıka hiçbir zaman dönemeyeceğiz. Bu sefer de masal anlatmazsanız tamamen ağlama krizine giren bir çocuğa dönüşecek. O yüzden bu uyku rutinlerini odanın dışında yapıyoruz ve bebeğimizi uyku rutini sonrasında odasına alıp yatağına geçiriyoruz. Herkese iyi günler dilerim.